Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Floor is Lava oynayacağız. Şu an çok sesimi çıkaramayacağım. Ablam uyuyor. O yüzden yani şu an kesik. Ya, sesim çok az. Beyler ben yaptım. Veya durun yapamadım. Videomuza like atmayı, eğer hoşunuza giderse videoya like atmayı, abone olmayı şimdiden söyleyeyim ben hemen. Neyse o zaman videoya başlayalım. Beyler ben şimdi yaptım. <clears throat> Sesim az geliyorsa çok pardon arkadaşlar. Map'imiz Volcano. Oho.
Evet, ben yaptım girişimi arkadaşlar.
Güzel. Güzel abi. İnşallah ölmem.
Elyar sen videoda mısın? Elyar sen videoda mısın?
Evet. Evet.
Evet. Ben de.
Videosu
Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Evet, şu an volkan map'i geldi.
Harbiden.
Arkadaşlar ben bir çılgınlık yapıp aşağı atlıyorum. İnşallah götüm tutuşmaz.
<laughs> Sus sus öyle deme. Kerem sen girişi yaptın mı?
Orada ben girişi yapamıyorum.
Allah.
OBS açılmıyor.
<laughs>
Ben Kerem'i de tanıtayım. Ya ben zaten buradakileri de tanıttım. Her videoda tanıtıyorum. Şimdi.
Arkadaşlar ben ilk videomda tanıttım sadece.
Onlar benim arkadaşlarım. Onlar benim arkadaşlarım. En sevdiğim arkadaşlarım tabii ki de. Böyle gerçekten çok seviyorum onları. İyi ki varlar.
Ay.
Yani. Arkadaşlar o anlamdaki
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla birlikte Zemin Lava oynuyor. Zaten görüyorsunuzdur.
Ay arkadaşlar valla eğlendim diye çok korktum. Az kalsın düşüyordum.
Ben de.
Evet. Şimdiki round ne olacak?
Ya sen şu arkandaki şeyi nasıl aldın izi?
Arkadaşlar katır kutur seslerden geliyor.
Ben de bilmiyorum.
Şu ses mi? Kerem şu ses mi? Ha? Bu mu? Ey beyler nereye çıkacağız lan?
Ha?
Oğlum tırmanma yeri vardı bir yerde ya.
Hayır.
Lava second.
Hayır hayır hayır.
Anam.
Hayır hayır.
Ee,
Hayır ya, ben gittim bu turda, ben gittim.
Pastaya.
Ben bu turda gittim.
Kerem gel birbirimizin üstüne çıkalım.
Oğlum ya siz nasıl yaptınız ki?
Emir sen kafan açık
Kerem, Kerem canım arkadaşım benim. Allah belanı vermesin seni çocuk. <laughs>
miyim?
Arkadaşlar gelin Kerem'in ölüşünü izleyelim beraber. Evet şu an Kerem yok oldu muhtemelen. Ay arkadaşlar yok oradaymış. Masumu gördüğünüz yerde yüzmeye çalışıyor.
Emir. Benim
Ben hemen şurada parkur yeteneklerimi size göstereyim.
Ve burada Spider-Man çok ahlaksız bir şekilde duruyor yalnız. Ya ben ne yapıyorum Spider-Man'e ya?
miyim?
<laughs> <laughs> Benim önüme baksana kanka.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Oh, kurtardın beni bu durumdan, sağ ol.
<laughs>
<laughs> Aa, ne güzel.
Lake Island.
Aa, ben çok seviyorum arkadaşlar. Oo, yerler direkt lav burada.
Harbi. Burada direkt.
Oo, yerler direkt lavsa.
İşimiz zor biraz.
Ya oraya mı çıkmamız gerekiyor? Beyler ben öldüm, onu söyleyeyim.
Vay.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Abi ben biraz sprey yapayım.
Aa, sen sprey mi aldın?
Evet.
Kaç para?
100 gibi bir şey yani. Hatırlamıyorum.
Robux mu yoksa oyun parası mı?
Oyun parası. Benden ne Robux arasın şu an ya?
Beyler çık çık. Gel.
Ya ne kontrol.
Gibi dom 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 yes yes.
Oğlum ya keşke sana fitil yakarım kanka.
Ay!
Abi keşke ağaçlara çıksaydık.
Ne?
Yes.
Kazandık.
Tamam.
Kazandık.
Cimnik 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 cimnik.
Gibi dom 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 yes yes.
Şimdi.
Bu ne? Yerde bir şey var. Bunch diyor. Nereden aldınız beyler? Yukarıdan mı?
Evet, yukarıdan alıyorsun.
Ha, tamam. Oo, Mısır piramitleri.
Ben oraya gideceğim önce.
Ya beyler belanı.
Dişlik cimnik cimnik dış dibidi dop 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 biz.
Elması beraber aldık bu arada.
Hepimiz beraber aldık.
Aa beyler karşıya gelin beyler hey. Ne var? Ananı.
Hadi abi.
Beyler. Oh, ben çok rahatım ki.
Efendim.
Ben rahatım, ben rahatım. Para toplayacağım.
Düşünce gelen pişmanlık hissi.
Ya bir git sizle aynı yerdeyim bu arada.
Gel gel, ben senin üstüne çıkayım. Sen de benim üstüme çık şimdi.
Ah arkadaşlar.
<laughs> Ben ölümsüzüm artık.
Arkadaşlar buradan daha ilerlemeyeceğim. Arkadaşlar Allah böyle böyle şeyler yaşatmasın.
Abi ben ölümsüzüm artık.
Allah şey düştü. Merdiven düştü. <laughs>
Emir biz sana demedik mi kardeşim? Ben Soilder King'in üstüne çıktım.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Videoda gözükmüştür. Yukarıda canım benim sıfır.
2 dakika. Aman linç yerim sonra ya. Neyse boşver.
Arkadaşlar video 6 dakika olmuş. Zaman çok hızlı geçiyor.
Benimki de 6 dakika. Ve Haunted Home. Oha.
Aa, arkadaşlar çok güzel gözüküyor bu ev.
Beyler böyle bir evim olsun isterdim ben bu arada. Böyle bir evim olsun isterdim. Abi bunun daha üst katı yok mu?
Yok.
Avizeye falan mı çıkacağız acaba ya?
Nasıl çıkacağız oğlum? Çıkın buraya.
Oğlum, avizeye çıkılır mı lan?
Çıkın buraya.
Kerem merdiven korkulu. Lambalar.
Ya
Lambalar daha yüksek.
yarın
Lambalar daha yüksek. Çıkılmıyor.
Çıkılmıyor abi. Abi ben burada kalacağım ya. Ben burada kalacağım.
Şimdi ben de. İnşallah kazanırız abi.
O dur çıkmış.
Aa beyler perdeden gidebilir miydi? Yok be.
Heh tamam. Ben de çıktım.
Nasıl? Ay, aa, aa.
<laughs> Çocuk atladı. Emir direkt atladı.
Ya nasıl çıktınız siz? Dur ben de bir şeyler alacağım.
Enter. Wrong. Nasıl lan? Allah Allah, çok merak ettim.
Beyler nereden alıyorsunuz ki?
Allah ben bana bir şey.
Beyler benim burası kilitli. Glider falan nereden alıyorsunuz?
arkadaşlar
Beyler nereden alıyorsunuz? Ha, Power Ups. Orası değil mi? De.
Bak.
Ya ben ya sen muhtemelen öldüm. Ya da kaldım yani.
Abi.
Kaldım.
Net kaldım.
Arkadaşlar o eller nasıl çıkacaksın acaba?
Dur ben burada biraz delilik yapacağım ya.
Emir seni
Ne?
patlatırım.
Niye?
Seni
Arkadaşlar bir dakika dur. Abi videoda ses nereden durduruluyor?
var.
Eller videoda ses durduruluyor muydu?
Hayır. Benim bildiğim yoktu. Ayarlara gireyim. Bir şey bakayım.
Aa, eller şey yapsak oluyor muydu?
Var.
Hani altta bizim mikrofona giden sesimizi sıfıra vursak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Eller bir şey diyeceğim.
Oh.
Efendim.
Emir sen öldürecekler silahım var.
Kanka Kerem ne oldu? Kerem videoda küfür falan etmedim.
Bir.
Ben videoda küfür falan etmedim. Ne oldu? Niye patlatırım dedin?
Harbi.
Arkadaşlar geldim.
İzliyor artık. Seninkinden daha yüksek.
Arkadaşlar geldim ben. Şu an bir ayarlama yapmaya çalışıyorum.
Aga be, Emir gitti.
Arkadaşlar.
Emir ölecek, Emir ölecek.
Tamam. Arkadaşlar sesimi ayarladım. Arkadaşlar bir şey sordum arkadaşlarıma. O yüzden sesimi kapatmak... İnşallah sesim gitmemiştir tabii videoya. Çok önemli şeyler sordum çünkü. Yani gittiyse de zor.
Hem de çok. Hem de çok. Hem de çok.
Oy.
Hızlı geçiş kes.
Dur.
Sahneye geçiş yap. Bas konuş işte, ne bileyim. Heh. O sadece ben şey olmuşum.
Aa, beyler ben şey aldım, gitar aldım beyler. Ses geliyor mu? Oyunun sesi kapalı.
Adamı bile
Geliyor mu ses?
Vapur stronger vapur.
Aa beyler ben gitar çalabiliyorum. Gelsenize bir.
Ben üstündeyim.
Aa!
o
So tı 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 tı.
da
Bir de benim milkshake'im de var. İçiyorum ha.
Patla patla megane patla güneşi paski patla.
Yatlar katlar paraları katlar değerlisiyiz ana.
Ya sus sus.
Anam! Yok bir şey demedim.
<laughs> Ya sus.
Aa! Elyan ne yapıyoruz?
<laughs>
bilmeyen
Elyan kenara kayman lazım şu an. Elyan ben... Arkadaşlar düştüm.
Emir hadi hadi. Hadi hadi Emir hadi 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 hadi. Başka yere başka yere hadi hadi. Dur şunu alayım hemen.
Arkadaşlar ben burada zorladım ya.
Abi, geliyor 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 geliyor.
Ya Kerem çıkmıştım.
Kerem çık çık. Ya oğlum tek bir kişi kalsın. Kerem çık sen. Hadi. Hadi hadi. <laughs>
Abi son bir saniye kalabildim.
Yes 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 yes.
ben
Evet arkadaşlar kazandık bu turu da tabi.
Arkadaşlar
lambaya
bu tur kaybettik.
Oha oha aha. Va.
Arkadaşlar acaba sıradaki map'imiz ne?
Va va. Ekran.
Evet arkadaşlar like Giantos.
2 dakika.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı hatırlatayım dedim.
Jump Harbi. Ben de bir hatırlatayım arkadaşlar.
Discord sunucumuza da gelin açıklamalarda koyarım.
Evet, Discord sunucumuz da var benim.
çıkılıyor orada.
Unutmazsam koyarım ama.
Ben de unutmazsam koyacağım.
Ben para alsam yok. Can daha değerli.
Pam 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 pam
Evet, Flopman'ın evine benziyor beyler. Dur.
Ahmet
Aa ben tırmanabiliyoruz.
pam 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 pam
Dur dur, bir yere tırmanılıyor. Bir dakika dur.
pam pam
Ben bir yere tırmandım az önce bu arada.
pam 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 pam.
Hayır. Ah, zıplayın zıplayın.
Pam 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 pam.
Zıplayın, göğe yükseliyoruz.
Pam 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 pam.
Ya Kerem zıplama be, eller aşağı düşsün.
Pam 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 pam.
Takılmış orada zaten. Beyler lava hangi durumda?
Arkadaşlar.
Çıkın birbirinizin üstüne çıkın.
Bugün falan bir
Bir yes yes.
Sen ya buna bir gitar müziği gitar değil mi? Çalıyorum, ne çalıyorum?
Kendine. Ooo, Slenderman. Abi ya bir şey olsa keşke. Tamam kalıyormuş. Trambolin. Oy çok güzel abi, bu çok güzel. Trambolin en güzeli.
Ben Believer çalmaya çalıştım da olmuyor pek ya.
Pam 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 pam.
oy
Ya Emir.
elmas görmedi ya.
Pam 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 pam. Abi ben niye düşürüyor bu ya? Bu olmuyor bende. Bu bende olmuyor.
Var arkadaşlar, görmediniz abi.
Pam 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 pam. Emir bağırma bağırma.
Ya abi son anda ya. Arkadaşlar inşallah Eliyar da düşer. Amin.
Pam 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 pam.
Diyoruz ve Eliyar'ın düşmüş olduğunu görüyoruz. Ve bu da...
Emir o beddua sana geçebilir, haberin olsun.
Aa, spin geldi çarktan.
Pam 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 pam.
Ben de çevireyim.
Pam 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 pam.
Oo! Beyler ayı şeyi geldi. Dur gel bir deneyeyim. Aa Kerem tıklasana bir üstüne ayı şeyini.
Ben sizin yanınıza
Kerem. Tıkla.
geleceğim.
Canın mı gidiyor? Aa Eliyar bana ayı kapanı Kerem ejderha çıktı. Can götürüyor kanka. Kerem'in ejderhası şey atıyor. Benimki de
Demedim.
Ha ne? What? Ha?
abi.
It's my freedom on is
Bir şey demedim.
Hayır düştüm. Tam alta düştüm. En alta düştüm. Pam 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 pam
5 dakika kalmış.
pam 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 pam.
Ya Kerem sen niye benim tuzaklarıma takılmıyorsun?
Mom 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 mom. Gecikmeyi yoksa. Oğlum ya benim şey artık şey yapmıyor. Bam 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 bam. G ve H. Google abi.
Beyler, evet arkadaşlar videonun burasına kadar geldi.
Yaptım, yaptım.
Beğenmeyi unutmasın.
Benim videoda
Evet, bunlar kimin kapanı, benim mi?
Atlantis geliyor. Oy.
Bak oy Atlantis.
Hani bir de Atlantis. At at Atlantis. At at Atlantis.
Anlarsın.
Arkadaşlar
Abi hadi hadi hadi. Oğlum ya.
Arkadaşlar Kerem'in sesi videoya biraz geliyor. Bana da öyle geliyor.
Evet. Harbi. Emir'in üstüne çıkacaktım.
Yani ya arkadaşlar kusura bakmayın o yüzden kesik geldiği için.
Harbi.
Acaba balıklara çıkılıyor mu Elyar? Denesene.
Emir oradan çekil deneyeyim.
Heh. Bir yan.
Çıkılmıyor abi, çıkılmıyor.
<laughs> Beni aşağı atıyorlar bak.
Senin yüzünden çıkılmıyor Emir.
Beni aşağı atıyorlar bak. Siz orada ölüyorsunuz bu arada.
Dur ben bir şuralara.
Ay! Kerem bana çıktı.
Sağ olasın Emir.
Ben milkshake içeceğim. Ben canınız çeksin, milkshake içiyorum ben.
Bana ne? Ben şu an sana bakmıyorum.
Elyar sen de Domestos içiyorsun kanka. <laughs>
Domestos. What?
Elindeki şey Domestos'a benziyor.
Ne alaka ya?
Evet biraz gitar çalalım. Dur.
İyi.
Hayır ya, hayır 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 hayır. Ben geçeceğim, ben alacağım ben.
Ben aldım.
Birlikte.
Aa niye yandım ben? Ya!
Ya oğlum birbirinizi trollemeyin.
Ben ayı kapanı kuramıyorum beyler nedense. Benim ayı kapanım çalışmıyor.
Ya yapma Kerem, Kerem. Çıkarım ki oyunu.
Ya Kerem o ejderhayı...
Yani sizin yani çıkarım ki.
Kerem ejderhayı nereden aldın kanka?
Durun beyler 2 dakika.
Yani çarptın değil mi? Ejderhana çıkılmıyor lan senin. Niye?
Şu an burada bir ayar yapıyordum.
Çıkılsaydı güzel olurdu.
Heh tamam geldim geri. Kerem'in hiç sesi gelmiyor.
Oy! Çok iyiydi kule. Beraber atlıyorum.
Çok bağırmayın ya, çok bağırmayın.
Ya saniye saniye kadar aşağı atladım. Orada da geberdim ya. Eğer sana Discord'dan bir şey yazıyorum genelde. Eğer
Dur dur bekle.
sen Discord'dan bir şey yazıyorum.
Pom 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 pom
Kanka bir şey yazdım, çok önemli. Çok önemli bak. Oğlum çok önemli, video ile alakalı. Genele bak ama gösterme.
Bekle. Bekle. Benimkinde gözükmüyor zaten. Hayır, düştüm.
Ben de.
Düştüm gittim ya.
Eğer bak.
Ya
Niye ki oğlum ya? Niye ki? Ya niye?
Oğlum rahatsız
Niye?
Öldüm.
oluyorum.
Okey. Ha, sıkıntı yok o zaman.
Arkadaşlar
Bum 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 bum.
malum işler.
Arkadaşlar Kerem'in sesi videoya kısık geliyor. Özür dilerim o yüzden.
Ben de.
Rahatsız oluyorsanız yani. Kısık geliyor çünkü.
Neyse, ben bu videoyu
Arkadaşlar
videoluktan bu kadar. Yani bugün sizlerle birlikte ya bugün sizlerle birlikte yani güzel oyunlar oynadık.
malum şu işte Felix, Felix.
Arkadaşlar 20 dakika olmuş.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bye.